Selamun aleyküm. Günlerden 27 Aralık Pazartesi. Size ön takımdan en çok hasar alan ve en çok sesi yaptıran nesnelerden bahsedeceğim. Bazen rot balansçıların bile bulamadığı gizli arızalar oluyor. Onlardan bahsedeceğim. İki tane Renault Fluence, iki tane 2015 sonrası Citroen Berlingo'nun ön amortisörünü masaya koydum ve onlardan size yol alacağız. Arkadaşlar, iki tane Citroen Berlingo'nun ön amortisörü, iki tane de Renault Fluence ön amortisörü. Fark etmiyor. Bütün arabaların amortisörleri aynı. Volkswagen grubu da olabilirdi bu masanın üzerinde. Ama 2-3 gün önce değiştiğimiz amortisörler bunlar. Şimdi Citroen Berlingo'nun amortisörünü göstereceğiz. Arabada arızayı bulamamış ustalar. Her şeyi değişmişler. Amortisörü değiştirmek akıllarına gelememiş ve amortisörün üst takozu da akıllarına gelememiş. Şimdi amortisörün ses bastırıyorum, bırakıyorum, bastırıyorum, bırakıyorum, bastırıyorum, bırakıyorum. Normal bırakıyor, çalışıyor. Ama amortisörün içinde çalışan burçlarda ses var arkadaşlar. Şöyle yaklaştırıyorum. Bu amortisör bu sesi nasıl yapar? Evet. Ve amortisör üst takozunu gösteriyorum. Bozulmuş. Bu amortisörün üst takozunun içindeki burç bile tamamen erimiş. Şurada gözüken burç. Ve buraya langur lungur giriyor. Evet. Görünüşte patlamamış. Sağlam ama amortisörün çalıştığı ortamda boşluk var. Bir tane kitlemiş Fiat Ducato ön amortisörü. Ne çıkarabiliyorum arkadaşlar? Kitlemiş tamamen. Araba kütük gibiydi. O şekilde kapalı kitlemiş kalmış. Evet. Renault Fluence'in ön amortisöründen bahsedeceğim.
Patlamış ve özelliği tamamen gitmiş. Ama mazgalların, hani sileceklerin çalıştığı mazgalların altında kaldığı için şu boşluğu göremiyoruz arkadaşlar. Gösteriyorum. Yani amortisörün içindeki çatlağı göstereceğim. Takozun. Görüyor musunuz? Nasıl çatlak oluşmuş. Aynı keza bu amortisörün de takozun içindeki çatlağı göstereceğim. Şu gördüğünüz çatlaklar bu amortisörün takozunu öyle bir ses yaptırır ki aklınız hayaliniz durur. Şöyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Rot balansçı bunları kanalda göremeyebilir. Onun için siz kendiniz tamircilerinizde göstermenizde fayda var. Tamirci tamirci gezdim, ben bu arabanın arızasını çözdüremedim demenize gerek yok. Aracın ön takımında en önemli aksamlardan bir tanesi amortisör ve amortisör takozları, sonra askı rotları, salıncaklar, rotüller, rot kolu ve rot başları. Bir de gizli ses gelen bir aksam var. Viraj orta lastikleri. Viraj orta lastikleri genellikle <clears throat> çok zor bir bölgede, görünmeyen bir bölgede olduğu için o da bozulduğu zaman takır takır ses yapar. Şimdiden size hayırlı haftalar, hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.